Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıttığı tablet var. Aidata ALİM 10. Bunun arka kapağını sökeceğiz. Nasıl söküleceğini göstereceğim size. Evet, şu an normal silikon kılıfını çıkarıyoruz. Silikon kılıfını çıkardıktan sonra sim yerini de çıkarıyoruz. Daha sonra şöyle bir aparat yardımıyla kapağı ekrandan ayırıyoruz. Evet, şöyle açıldı. Eğer evdeyseniz çatal ya da bıçak yardımıyla da şey yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Şöyle arka tarafıyla. Evet, şöyle kapağımız açıldı. İşlem bu kadar.